Hoş geldiniz çocuklar. Bugün sizinle e, rap şarkıları yorumlayacağız. Toplam on beş tane rap şarkımız var. Yorumlamayacağız, daha doğrusu yorumlayacağız, biraz da tepki göstereceğiz. Nasıl bir tepki gösterdiğimi göreceksiniz. E, rap müziğini severim. Hatta çok eskiden rapçilerden birinin, eskiden bu kadar çok rapçi yoktu. Rapçilerden birinin kaseti dahi var bende. E, anı hatıra eşyalarımın arasında. Onu da bir gün gösteririm size. Bugün o rapçinin de dahil olduğu on beş tane rap şarkıyı, on beş farklı rapçiyi dinleyeceğiz ve bunlara tepki vereceğiz. Birinci şarkı bir e, öğrencimin yazdığı Miraç ve Joker Kural şarkısıyla başlayalım. Bunu izlerken bir yandan e, ufak tefek bir şeyler yiyeceğim. Yani bunu mukbang gibi düşünmeyin. Kahve içeceğim sadece.
Sistemi eleştirin, o da sistemin kölesi. Bu rapim olmayınca kasamazsınızın mezesi. Kural bir, geri dönmek yok. Çakallar bitene de bu konu ırkı yok. Yarısı piyasanızın utanma sebebi, yarısı paraya köle, kötülük hiç etti. Kural iki, sakın satma karakterini. Bir milyonluk şüphe binen solcu rapçi gibi. Kural üç, geçicidir birçok zayıf karakterini bozuyor öpücü. İki kapcandan ibaret klipleriniz, eminim yakında göreceğiz nereye klipleriniz. Kural dört,
İnanın arada bazı kötü sözler söylüyorsa kusura bakmayın, lütfen yazın. Oraları sileyim. Çünkü anlamıyorum bazı şeylerini. Bazı sözleri anlamıyorum. İnşallah kötü bir şey söylemiyordur.
unutma. Miximi yap kanka diyen fame'i unutma. Kayda gelip adını yazmayanı unutma. Doza yanaşı biraz da kaçanı unutma. Kural beş, çekme peşkeş. Gömleriniz peş, Miraç eriyor ateş. Ciğeriniz eş, asıl seviyeniz fresh. Her yerde kaldırır olunca beat beleş. Kural altı, son kuralımız saygı. Beni dinleyerek büyüdü çoğu hip hopçı. Kabul etmesen de afişler
Şimdi güzel güzel şeylerden bahsediyor. Hoşuma gitti. Saygı maygı ama beni, beni dinleyerek büyüdü. Çoğu e, rapçi bilmem ne diyor. Sagopa Kajmer'dir, Ceza'dır. İşte ne var? Bilmem kaç tane yaşlı rapçi var Allah aşkına. Seni dinleyerek nasıl büyüyebilir? Senin yaşın kaç ya? Seni dinleyerek büyü.
duruyor hala.
Ezan okunuyor. Ezan bitsin sonra devam edelim.
Bu ezan meselesiyle ilgili de şunu söyleyeyim yani. Bunu böyle, bu bir saygı meselesi. Ben saygı duyuyorum. Ne bileyim kilise çanı da çalsa, başka bir şey de olsa, eğer o insanlar bunu saygısızlık olarak algılıyorsa yapmam. İnansam da inanmasam da. Ama bir mekanda müziği kapatmıyorlarsa müziği kapatın, ahlaksızlar falan filan demem yani. Onların kendi tercihidir. Mekanda nasıl müzik çalınır? Ben rahatsız olurum. Çalmam, dururum ama başkasına niye durmadın demem, diyemem zaten. Böyle bir kural yok. Ama ezanla ilgili de şöyle bir şikayetim var. Bak, arkadaki camideki e, hoca okuyor. Bak orada kaç tane cami var, hiçbiri okumuyor. Biri okuyor, diğeri beş dakika sonra okuyor falan. Abi bunun saati belli değil mi ya? Ezan bitti, devam ediyorum.
Hala adın yazıyor dostum adımın altında. Yaktık gemilerimizi dibe battı. Şöhretin kokusuna aldandım.
Hmm.
Ruhumu üç kuruşa sattım.
Buralar çok güzelmiş.
Yaktık gemilerimizi dibe battık. Şöhretin kokusuna aldandım. Ruhumu üç kuruşa sattım. Yandım. Duran iki, duran iki, şimdi söyleyeceklerime kulak verin.
Hmm.
Fırat sesi.
Burada kesiyorum çünkü küfür var. İkinci şarkımızla devam ediyorum. Bunu çok severim. Bayılırım.
Her şey söz verdiğim gibi, canının yanmasını ister miyim? Korkma yarın üzmem seni, bari haber ver küs gelmeyin.
Çok takılıyorsun ya.
Saçına rüzgar değsin, ona da kıskanırım ben, bilmez misin? Azıcık gülle güller açsın gözüm, bir gençliğim var orada, ister misin? Hevesim içten gelir, dün ters kelepçe gidi bizden biri. Orada gizlenmeyin, denk düşerse olanı da bizden bilin. Dert etme, o kadar kalmayacağız, bütün işler geçince anlayacaklar. Rahat ol, bizi kim susturacak, kim besledik ama kan kusturacağız. Hiç kendine küfür ettin mi?
Biraz nefret söylemleri var ama bak şu söz çok güzel. Geri alıyorum.
Rahat ol, bizi kim susturacak, kim besledik ama kan Soracağız. Hiç kendine küfür ettin mi? Etme, o kadar hep ürkekliktir. Gittiğin an bize külfet bindi. Dostum mezarına güller diktim. İyi niyetimi çoktan kaybettim. Kapındayım korkan namerttir. Şimdilik elimde hiçbir şey yok ama yaradan yoktan var etmiş.
Hayırdır vesilesi? Yar sinem dağları beni neredesin? Beni dağlarda bulamam, yolları benim evim değil. Karakollar kolları bizi devrildi.
Geri döneceğiz elbet bir gün.
Gayrı bu derdim benim. Bahtiyar oldum demem ahur beni. Beni yollarda bulma, yolları benim evim değil. Ölüm her gece kolları bizi ne değil.
Seni göreceğiz elbet bir gün.
Kim kaldıracak seni öldüğünde? Sana canımdan öteydi dolenler.
Bak burası güzel.
Açtığın yaraları kapat da gel. İçimde fırtına baharda sen. Düşün de aklına gelenlerle hiç unutma bitmez engebeler. Hasretim sana bir yaklaşsana. Canımdan öteydi dostum falan. Bir yol uğruna koştuk baya. Yine düştük boşluklara. Bırak öyle yansın. Olan oldu zaten biz de kandık. El sallayanlara hep yol açtık. Gidenler gitsin sen bekle artık. Hani nerede kaldık? Kör kurşuna bile sevdalandık. Biz söndük bir de dağlar yansın. Ya da mahalleme karlar yağsın.
Burası çok güzel.
Hayırdır vesilesi? Bahtiyar.
Vermedik ama elbet bir. Söz vermedik ama elbet bir gün.
Çok güzel şarkı. Geçiyorum bunu. Sonraki şarkı, aa buna da bayılırım. Bu da e, ama önce şunu dinleyelim. Şu buna hakikaten direkt tepki vereceğim. Ama önce bir dinleyelim. Bak. Allah Allah. Bak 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 bak.
Ye, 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 ye. Hava kapalı ama akalım.
Müzik güzel.
Arabaya bindim, yürü bakalım.
Bu arada bu şarkıları ilk defa dinlemiyorum. Biliyorum tabii ki. Ama çok ayar olduğum bir mesele var.
Tabi radyomuzda yine deme takalım. Bir kez olsun bizi çağır. Nelson Mandela. Örsüm şeker gibi şokolade marmela. Mihriban nesil bir helal santipa. Beni can yok ya kardeşim eder. Kapalı ama akalım. Arabaya bindim, yürü bakalım. Tabi radyomuzda yine deme takalım.
İnsanlar bu şarkıyı şu yüzden dinlediler. Pop müzik, popüler müzik Türkiye'de çok fazla sevildi, yüceltildi. Başka hiçbir müzik yokmuş gibi sadece o dinlendi. Radyolarda sadece o çaldı. Rap müzik aşağılandı, sanat müziği, kültür müziği hepsi ikinci plana atıldı, ötelendi, itildi falan. Böyle bir şarkıyı insanlar şu yüzden sevdi. Adam tepki gösteriyor haksızlığa falan. Sürekli Demet Akalın dinliyoruz sabah akşam. Yok atarlı giderli şarkılar. Fesubhanallah. Abi klipte Demet Akalın oynuyor. Ya tepki gösterdiğin adamı niye oynatıyorsun? Ne bu şimdi? Zeytin dalı uzatmak mı? İşte popla rap barış. Abi bir şey bir şeyle barışmasın. O ayrı bir müzik, o ayrı bir müzik. Sanat müziği ayrı. Ne bileyim enstrümantal müzik ayrı. Caz ayrı, şu ayrı, bu ayrı. Niye böyle yani? Ne bu şimdi? Ne oldu? Geçmiş şeyleri unuttuk mu şimdi? Ceza M T V'de dünyada ödül alıyor. Dünyada M T V ödüllerinde ödül alıyor. Türkçe, Türkiye'de radyolarda hiç çalmıyor adamın müziği. M T V'de ödül almış adam.
Bir kez olsun bizi çalmasın adım.
Al sana sepet. Kapattım. Al. Bu sepet. Devam ediyorum. Bak bu çok güzel bir şarkı. İşte bak rap gerçekten budur. Rap hakikaten bir şeylere tepki verme e, falan filan ama bir yandan birleştirici bir etkisi vardır müziğin. Bu müzik mükemmel kullanıyor bunu.
Hey! Beyaz bir altın pamuk Adana'mdan hediye. Tüm dünya aşıktır bilirsin Van'daki kediye. Gökteki ay tıpkı bizim Kütahya'da porselen. Güneş doğarken İstanbul'dan bir başka yükselir. Artvin'de bal kadar tatlı, Afyon'da kaymak. Ne müthiş Antalya'da deniz keyfi, Uludağ'da kaymak. Ya da Erzurum'da Palandöken, Kilis'te yorgan diken halkım. Zonguldak'ta kömür yüz karartı. Hadi pek sevilir burada.
Bunu izlemeyeceğim çünkü çok duygulanıyorum bu şarkıyı dinlediğim zaman. Ama çok seviyorum, onu söyleyeyim sadece. Bunu dinlediğim zaman duygulanmıyorum ama.
Strawberry Bu. Esrarengiz kırk yedi ve ben Paketi Ambulans. Burası Gökyurt. iki bin on üç Mardin.
Çok yordu, gözlerim kanla doldu.
Çekemez oldum bu derdi, affet Allah'ım ölüyorum. Bu hayat beni çok
Buraları rap değil ama rap ileride başlıyor. Belki bileniniz vardır belki. Şarkıları bilenler aşağıya yazsın.
oldum bu derdi, affet ölüyorum.
İsimleri almamaya çalışacağım.
Affet Allah'ım çok yoruldum, her gün her gece Ağlıyorum bir gece vakti alıp da canımı çekemez oldum dünya karını. Yeter be sustum, boşver dostum, harbi sözler çok yorgunum.
Bu çok rap gibi değil aslında. Ama güzel şarkı, fena değil.
Her günüm isyan, her gecem.
Aslında bu ilahi, hatta bildiğim kadarıyla ilahi rap'e çevirmişler. Enteresan bir kafa. Yine güzel bir şarkı. Gurbetçi bir kardeşimiz. Hemen bileceksiniz şarkıyı. Gerçi yukarıda görüyorsunuz ama.
Bana sana bize bir şey olabilir. Sebebini biliyorum, beni yorabilir. Kafama gelen soruyu bana sorabilir. Bana sana bize bir şey olabilir. Sebebini biliyorum, beni yorabilir. Kafama gelen soruyu bana sorabilir.
Mahalleler yanıyor her gece. Sabaha kadar sor bizim gençlere. Nöbet tutan çocuklar aldı teyzelerden full pilav bir tencere. on sekiz yaşında altında Mercedes. Rakibi onu hiç yenemez.
Bak işte burada tepkisel sözler var.
Bugünün yarını olabilir ama kimse bana sözü veremez.
Bu güzel. Rap'te bu güzel.
Also bedank dich bei Gott, ich hab jetzt Erfolg, egal was sein soll nicht.
Güzel şarkı. Mero'nun şarkıları güzeldir, severim. Yine tepkisel deyince en çok akla gelen şarkılardan birisi. Daha doğrusu en çok aklıma gelen rapçilerden birisi. Çünkü hakikaten çok protez diyorlar ya. Bir şeyi var. Duruşu var adamın.
Montumun cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki. Full depo tanusun. Bir de kafamıza bas vurur ama yine yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Yok. Kazan kazan yok. Kaybedecek veremez olmayan façası yok. Rüzgarın sesi yok. Her şey boş yeri ya da ölü arafı yok. Kapı var. Önümde kocaman kalır o şarkılar. Burada panda yok, develer var. Montumun cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki. Full depo tanusun. Bir de kafamıza bas vurur ama yine yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı.
Güzel şarkı ama katılmıyorum. Heyecanı var. Hatta o kadar heyecanlı ki neyi planlarsanız <laughs> planlayın yolunda gitmiyor. Her zaman farklı bir şeyler çıkıyor. Aa, ben bundan iki tane açmışım. Tamam. Yine çok sevdiğim bir rapçi. En sevdiğim rapçilerden birisidir. Biraz yaşlı ama bence sizden de sevenler vardır. Sevmeyen belki daha fazla olabilir birkaç şarkıdan dolayı. Ama bu adamın da şeyi hoşuma gidiyor. Duruşu.
O sevilmeyen şarkısını koymadım. Seviliyor aslında. Çok fazla izlendi şarkı. Guluk guluk. Ama çok dislike var falan filan diye.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Kalır mal hatır, at dedin çıktı katır. Enerji fight en başta, iyi hissettiğim yaşta. Kileyi herkes sever hasta, peşimde doli basta. Kafe kaptan tasa, bacan kız papazdan asa. Yeni oyun yeni kurallar yerleştiririz, hem de basa basa. otuz altı kapı chambers, sokak fight club members. Siste geliriz buhar, etraf örülmüş duvar. Her yer hektik panik, baktı gitti Titanic. Araba bozuksa tüfe soğuk bir şey iç, bekle önde büfe. Kila babacan full kadro fişler, organize işler. Dökülür kalles diye hatırlatır. Bu tayfa tafya, doksan altı mafya, gel sesi.
Nakarat kısmı güzel.
Geliyoruz her yerde rüzgar gibi ese ese.
Sözler de güzel.
Pat pat patır, çatır datır.
Nakarat kısmı değil de öncesinde sözleri, söylediği sözler çok hoşuma gidiyor.
Saniye saniye hatırlatır. Güm güm kalbin pat pat patlar.
Hep anlamlı şeyler söylemeye dikkat ediyor.
Hiç düşünmeden ateşe atlar. Pat pat patır, çatır datır. Saniye saniye hatırlatır. Güm güm kalbin pat pat patlar. Hiç düşünmeden ateşe atlar. Bu alan yani area, dolu pitbull terrier.
Killa Hakan'ın tek sevmediğim yanı hapse girmiş çıkmış. Zor bir, zor şeyler yaşamış. Ama e, orada öğrendiği bazı şeyleri atlatamıyor tabii ki, yaşlı bir insan belli bir yaşın üzerinde. Ama genel olarak seviyorum. Yani şiddet yanlısı olması dışında şiddete eğilimli diyelim ya da. Şimdi efsanelerden biriyle karşı karşıyayız. Sagopa Kajmer.
Yine ben gökyüzünden baktığımda insan karınca görünür. Yerden yükselen bu derece laçka. Hiç ölmeyecekmiş gibi günü gün etmeyin saçma. Saf temiz pırlanta şansa iftiralar saçma. İçinde olanı bilmeden bilinmedik bir kutuyu açma. Evine dönmeye çalışan tırtıl gibiyiz bizler tehlikede. Tavsiye koleksiyoncusuyuz, güvenlerimiz engebede. Anılarımı düşünürken ben yaralarıma salladım.
Bunun da şeyden çok dinliyordum.
Ertesi günde işaretleyip adımlarımı hızlandırdım.
M P üç çalar vardı eskiden.
Önceden ferah rahattım, üzüntüden zayıfladım.
Cihaz olarak. Bir arkadaşım sağ olsun tanıtmıştı bana Sagopa'yı.
Derim yandı yanlıştan ötürü ben ayıplandım. Bitmişsin aslında sayıklandım.
İzliyorsa ona selam olsun. Neydi ismi ya?
Bir pirinç tanesiyim, çakıllardan ayıklandım, çakallardan kaçtım.
Alican, Alican. Bir gün siyah hep karanlık içimi yakar.
Siyah renge sor, hep karanlık içimi yakar. Ben de yazdım kirlendim, taşlandım, yuhlandım, bittim.
Tahminimce lisede çok dinleyebilirsiniz gibime geliyor. Lise dinleyen, liseye gidenler dinliyor olabilir bu şarkıyı. Yazsınlar lütfen. Hayır gitmiyor, gidiyorum ama dinlemiyorum. Ya da aa evet liseye gidiyorum ama dinliyorum. Ya da hocam elli beş yaşındayım hala dinliyorum falan. Sagopa'nın da sözleri yine çok anlamlıdır. Kirlendim, taşlandım, yıprandım, gittim.
Böyle şey vardı. Sagopa Kajmer şarkılarının sözlerini ezberleme. Halbuki yavaş yavaş söylüyor. Ceza'nınkileri ezberlemek daha zor. Devam ediyoruz. Heyecan ve Muti. Bakalım hangi şarkısı?
İşte yavru alayım mı seni? Ona geçeriz ya, sıkıntı yok. Canım hiç öpmeyeyim ya. Gece paralısı son modalar arabası bitmiyor merabası.
Buraları geçiyorum. Allah.
Taş kapalı dolanıyor mı oldu? Kafa lazım gibi amelesi. Alayım mı seni gece düşelim barlara, ezelim paraları. Harca.
Burada bırakıyorum <laughs> çünkü hep kötü örnek olacak şeyler var buradan sonra. Ama fena şarkı değil. Müziği falan güzel. Biraz daha ılımlı, işte sert görünen ama bir de bir de tatlı bir e, rapçi Ramiz'le beraberiz. Güzel. Bunun şarkıları da güzel. İki şarkısı çok güzel Ramiz'in. Bir balon bir şeyde bir şarkısında bir yandan posta koyuyor böyle, böyle keserim şey yapan, bir yandan balon patlatıyor böyle. <laughs> Yani şimdi Killa Hakan'a bakıyorsun, hapse girmiş çıkmış ya da ne bileyim psikopatlar var falan. Onlar da rapçi, bu adam da rapçi. Yani hayat tarzı ayrı bir şey, re, müziklerine yansıttıkları şey ayrı. Buraya koyduklarımın hepsinin müziğine yansıttıkları bir şeyler hoşuma gittiği için koyuyorum. Mesela Ezhel'in e, hayat tarzını bilmem, ilgilen, biliyorum da ilgilendirmez beni. Ama müzik tarzını sevmiyorum, müziğine yansıttıklarını. O yüzden koymadım Ezhel'i.
Yüzümüzde görünen maskeler. Dost dersin gün gelir yaşamına kasteder.
Aha, şey gibi, Güldür Güldür jeneriği gibi. Aa, şu kız TikTokçu değil mi? Şu kız TikTokçu değil mi bu ya? Gerçi TikTokçu, TikTok'ta çok dansçı var. Belki dansçıdır. Diğer şarkımıza devam edelim. Bu neydi? Aa, bu da biraz. Bunu da biliyorsunuz diye tahmin ediyorum. Ee, izliyorsa buradan Azat'a selam olsun. <laughs> Azat çok güzel söylüyordu bu şarkıyı. Azat!
Ayaklı farklı bizim bu gençler bugün de hızlı. Nike Adidas giyer bir de o şapkası falanlı filanlı.
Adana burası.
Para sanki bize olmuş düşman.
Ya şu Adana'ya, Adana'ya yemin ediyorum o kadar gitmek istiyorum ki. Adana, Adana, Adana. Ya ne var bu Adana'da? Güneşe ateş ediyorlar, şırdan yiyorlar. Ne bileyim adamlara bakıyorum çok değişik. Ee, İnce Mehmet'i okumuştum. Yaşar Nuri. Ne? Yaşar Nuri Öztürk mü? Yok ya. Yaşar Kemal miydi? Kimdi unuttum. İnce Mehmet'i okudum böyle dört cilt falan. Orada Adana'yı, Çukurova'yı falan anlatıyor. Çok etkilendim, merak ediyorum açıkçası. Çok gitmek istiyorum.
Ayla aslı olduk, bu da mı yalan?
Sıkıntı yok dayı, neşeye devam.
Yüzde yüz neşe var alayına bam bam. Selam bebek mugo ben kelebek. Gibi gibi sözlere no gerek. Kızı gören diyor bir foto çekilecek. Hastası olanlar tedavi edilecek. Olmadı yapamadım sevemedim özledim sevdim desem bile artık sana geri dönemedim. Çünkü artık sen bir fake'sin. Benim ortağım seni aşar bebeğim.
Bu kız beni aşar.
Senin aşkın bizi aşar. Kızım sana kim bakar? Gülüşlerimiz can yakar. Çoğu insanı da yaralar.
Geçtim. Of, of, of. Kulaklarım kanadı. Bu zaman ve dönemden bağımsız bir şarkı.
Bir bahçemiz var. Bir taraf çiçekli, bir tarafsa çöl. Bir tarafta gökkuşağı, öbür tarafsa kör. Sınırda kalmışlardanız biz hep, sınıfta kalmışlardan çok uzaktayız. Sıkıntı çekmişlere yakın bir yerde. Çölde kazanılan zaferler hepsi kanla yazılır. Ahmak olmasaydın insan, tüm zaferler dostça kazanılırdı. Her gün doğumundan gün
Ahmak olmasaydın insan tüm zaferler dostça kazanılırdı diyor.
batımına, her geceden gündüze işlenen bir suç var. Her bir yerde bahçemiz var, cümlelerde ol deva diye dua ederdi günde bin defa.
Yani birbirimizi yemeyi bıraksak, beraber bir şeyler üretsek daha güzel olur aslında.
Fayda yok, bu çok fena, çare yok, bu bir bela. Sanki yoktu başta hepsi
Ceza'nın N T V'de mi, C N N'de mi? C N N vardı herhalde eskiden, ona katılmış. Çok güzel bir programa katıldı. Orada bu birleştirici etkisiyle alakalı çok güzel şeylerden bahsediyor. O programı izlemenizi tavsiye ederim. Dört tane yaşlı kadın var, bir şeyler konuşuyorlar. Ama Allah'tan Ceza'yı da konuşturuyorlar ki Ceza güzel güzel şeyler anlatıyor.
kalsın aleminde Sagopa ve Ceza, rap için bir pranga.
İlham perilerim, yorgun ellerim ve miskin armağan düşüncemin yanında bir emanetim bu bedene zor. Yıllarım bir yetki verdi, etki tepki oldum. Bir takvim yaprağında geri kalan umut rakamlar oldum. İstediğim yerdeyim, bir iki dakika verin bu adama, konuşamaz dilim tutuldu.
Fincan kahvem hatırına saydım, bir yudumluk aşkım deli sarhoş komplo orduların.
Fincan kahvem hatırına saydım, bir yudumluk aşkım deli sarhoş. Gardiyanlarım neyim var ki rapten gari. Fincan kahvem hatırına saydım, bir yudumluk aşkım deli sarhoş.
İşte bu gerçek rap. Ceza gerçek rapçidir.
Komplo orduların gardiyanları neyim var ki rapten gari.
Net. Ya şöyle bir şey söyleyebilen var mı ya?
Akarsular bu bahçelerde, kurtulur zebanilerde.
Bak. Bunu, bunu, bu yoktu. Bu yoktu. Bu benden. <laughs> Bu yoktu. <laughs> Bak şuna bakar mısın? Böyle bir şey var mı ya? Tabii ki de. Nerede o ya? Hayda. Ya ilk çıkacağın şey, ilk çıkan şey buydu ya.
Şeyin, Beethoven'ın Türk Marşı var ya ünlü. Onu bir söyleyişi var. Bakar mısın? Böyle bir şey yok ya. Ya rap tabii ki de tek hızlı söylemek değil. Başka etkenler de var ama hızlı söylemek bence çok önemli ve bunu Türkiye'de Ceza çok güzel yaptı. Amerika'da Eminem inanılmaz hızlı söylüyor. Doğaçlama çok güzel yapıyor.
Ya bir öne gel ya bir geri git ya da bana bırak hadi bu nasıl bir beat. Bir gün kralsın bir gün varsın bir gün yoksun bazen tok. Bu nasıl bir gün bu yeni bir gün ve de bana neşe verebilecek bir gün. Her gün tekrar doğdum bazen soğudum kaçtım kendimden. Birden fazla yorucu olur dertler artar sonunu bulun. Kimler çözmüş ki bu sorunu bizler bulsak da bu soruyu göremiyoruz çözemiyoruz. Birileri iki geri yürüyoruz hep. Kimler gelmiş geçmiş sırlar var hep hiç çözülemeyen. Dünden kalmış ne var acaba? Çok tebrikler bulup alana. Tam bir yapboz hayat acımaz. Yoktur diyen bunu nasıl göremez? Tabi göremez. Bakamadı hiç. Kafasını çevirip o yere gömer hep. Birden fazla bundan varsa artık yandık hep. İnsanlar insanlıktan çıkmış bazen gördüm gerçekten sen yok. Zannetsen de gerçek böyle her yerde. Haykırsan inletsen de asla duymaz hiç kimse. Hep anlatsan zannetmem ben duysun kimse bir yerde. Peri beni nerelere götürüyor veremedim ara bile bana bunu getiriyor. Geri geri gidiyorum arada bir sıkılınca adım atam adım aratara hadi beni gelip al. Dere tepe koşuyorum ara sıra sıkılıp elime de bir kalem alıp başlıyorum.
Bu adama nasıl yetişeceksin?
Tepelere deli gibi yürüyorum gece gece kapa çene hadi bunu hece hece edip gelip al. Neyi bilemedik acaba ve neyi göremedik adım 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 gelemize de ne geçmiş nerelere gelemedik acaba ve nerelere göremedik yanına varamadık hiç. Biri bana desin hadi bunun sonu ne?
Ben Ceza'nın konserine gittim. Öyle bir şansa eriştim ve ücretsiz. Marmara Forum'da belki giden vardır. Çünkü takipçilerin bir kısmı Zeytinburnu'nda biliyorum. Marmara Forum Bakırköy diye geçiyor ama o sınır çizginin o tarafı Bakırköy, bu tarafı Zeytinburnu. O yüzden Zeytinburnu'ndan da çok giden var. Oo, bir kalabalıktı. Kardeşimle beraber gitmiştik. Yani o yaşına rağmen doğaçlama, öyle kasetten çalma, doğaçlama değil de kasetten çalma, playback falan filan yok. Yaptığı yerler de vardır belki ama ya işte ya playback ne kurban olayım, playback ne ya? Ya ver o zaman ben çıkayım ben söyleyeyim playback. Arkadan çalıyorsa ben söylüyormuş gibi yaparım yani. Playback en nefret ettiğim şeylerden biridir ya. Son şarkıyla bitiriyoruz.
Hastasıyız dede.
Bu görüntü ne ya?
Ses ver Adana, zirveden selam. Durmak yok omi, patlamaya devam. Yok bundan sonra size filan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan.
Oraları bipleyeceğim büyük ihtimalle, biplemişimdir.
Ses ver Adana, zirveden selam. Durmak yok omi, patlamaya devam. Yok bundan sonra size filan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan. Harmanım. Baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım. Hoppa yavaşça açıldı fermanı. Sakın kaçma buraya gel la kezbanım. Adana çocuğu aga şehrimin delisi. Olay büyük kardeş mevzu kendisi. Plaka sıfır bir korkumuz dinle. Yazmak için yine